Antik çağda yaya geçidi de böyleymiş. Herhalde. Tartı var. Ya manav ya hakim bu adam. Geç geç. Servis yap. Burası da antik kafe herhalde.
Bu görüntüdeki yapı Pompei'deki donmuş insan kalıntılarından biri. Aslında gör...
Google Map antik Pompei kentinde bile çalışıyor kardeşim ya. Belediyecilik budur işte. seksen yılında yapmış. iki bin yirmi beş yılında hala aynı taşları kullanıyoruz. Evet, açık mutfakmış burası. Bu fakir evi. ChatGPT'ye göre bu yerdeki izler taş tekerlek izleriymiş. Bak bu da ilginç bilgi. Ortamda satabilirsiniz. Romalıların mezarları şehir dışındaymış. Pompei'yi arıyoruz. Buralarda bir yerdeymiş. Şunlar çok bilinçli gidiyorlar. Takip edelim. Pompei'ye geldik. Bundan yıllar önce önce geldiğimizde yağmur yağıyordu. Çok gezememiştik. Bugün yine geldik. Yine felaket bir yağmur vardı. Hatta bir ara doluya bile çevirdi. Neyse şimdi güneş açtı. Bu sefer gezebileceğiz sanırım. Geçen sefer geldiğimizde rehberle gelmiştik. Yağmurdan bir şeyler anlatmıştı, anlamamıştık. Şimdi yağmur da yok, rehber de yok. Senin ChatGPT'yi açtı. Rehberlik yapmasını istedi.
Konuşmuyor mu bu?
Vallahi söyle konuşsun. Bunları bana anlat da.
Bunları bana sözlü anlatır mısın?
seksen yılında inşa edilmiş burası. ChatGPT'ye göre. Amfiteyatroymuş. yirmi bin kişilikmiş. Konuş dedi, konuşmuyor, yazıyor sadece. Kolonlar bile duruyor. Tabii sonradan yapıldığı çok belli. Benzettirmişler. Yerde kocaman kocaman taşlar. Belediyecilik budur işte. seksen yılında yapmış. iki bin yirmi beş yılında hala aynı taşları kullanıyoruz. Evde değil, saray bu artık. Belki de evler topluluğu. Burası büyük bir evler topluluğuymuş, villalar topluluğuymuş. Site o zaman. Zaman sitesi. Havuzlu site hem de bakın. Evet, havuzlu site olarak geçiyor burası. Öylece kalmış. Kafatası görünüyor, görüyor musunuz?
Oturur pozisyonda mı? Yatar pozisyonda mı? Yüksek sesle oku bakayım. ChatGPT anlatıyor şimdi. Evet.
İnsanlar patlamada yanarak değil, çoğunlukla gazla boğularak ölmüştür. Vücutları zamanla yok olmuş ama yumuşak volkanik külde bıraktıkları izler korunmuştur. İnsan bedeni küllerin içinde çürür. Geride sadece iskelet ve bedenin şekli kalır. Bu bir boşluk oluşturur. Arkeologlar bu boşluğu alçı döker, alçı kuruduğunda çıkarılır ve ortaya bu drama, dramatik kalıp çıkar.
Yemişim ChatGPT'yi. En güzeli bu harita. Yerimiz burada şu anda. Şuralarda bir yerdeyiz. Şöyle bir rotayla Gizemler Odası'na kadar gideceğiz. ChatGPT sana güle güle. Gerçi ara sonra sorarız yine de fazla. Dargınlık yaratmayalım ChatGPT ile, anlatır bize. Antik kentin içindeyiz. Her tarafı üzüm bağları döşemişler, ekmişler, ne yapmışlar. Pompei şarabı olarak satıyorlar herhalde. Bulursak alırız. Bizde olsa bir tane çiçek ekmezler. Burada resmen tarım yapılıyor. Geç geç. Servis yap. Burası da antik kafe herhalde. Ne var? Bira. İşte yerel halk çalışıyor.
Gelateria.
Yerel halk çalışıyor. Evet, açık mutfakmış burası. Bu fakir evi. Burada merdivenle yukarı çıkıyor.
No entry.
Uskita, evet. Burası ana bir yol. Şehrin en kuzeybatısındaki ne? Gizemler Evi'ne gidiyoruz. Çünkü Gizemler Evi'ni görmek için maksimum bilet aldık. Ve bir saat sonra kapanacakmış. Önce orayı gezelim, ondan sonra vakit kalırsa buraları da gezeriz dedik. Antik çağda yaya geçidi de böyleymiş. Kırmızı mı yanıyor? Her tarafta yaya geçidi var. Yol kapalı. Ne yapacağız? Ne tarafa gidiyoruz? Yukarı değil mi? Sanki yukarı gideceğiz gibi. Al işte dedim ben sana yaya geçidinden geçelim diye. Türk insanı değil mi? Direkt yol attık kendimize. Burası hukuk bürosuymuş herhalde. Tartı var. Ya manav ya hakim bu adam. Böyle bir yerdeymişiz.
Bu havuzu dolduruyor herhalde, yoksa bu kadar büyük olamaz. Gizemler Villası'na geldik. ChatGPT'yi de açabildik. Şimdi o bize anlatacak. İnşallah duyarsınız.
Villa dei Misteri Villası, Pompei'nin en etkileyici ve gizemli yapılarından biridir. Hem mimarisiyle hem de içerdiği olağanüstü duvar resimleriyle, fresklerle dikkat çeker. Villa dei Misteri nedir? M Ö ikinci yüzyılda inşa edilmiş, zengin bir Roma ailesine ait bir kır evi villası grubu. M S yetmiş dokuzdaki Vezüv patlamasında volkanik külle örtülerek korunmuş ve bin dokuz yüz dokuzda ortaya çıkarılmıştır. En ünlü özelliği Gizemler Odası'ndaki freskler, yani adını aldığı sırlar. Gizemler Odası ne anlatıyor? Ana yemek salonu duvarlarında yer alan bu olağanüstü duvar resimleri yaklaşık on yedi metre uzunluğunda kesintisiz bir hikaye sunar. Fresklerde ne var? bir. Kadın figürleri, mitolojik karakterler, Meneatlar, Bacchus'un kadın takipçileri, faunlar, tanrılar ve çocuklar. İkinci, genç bir kızın Dionysos Bacchus tarikatına kabul edilme süreci ya da bir evlilik ritüeli tasvir ediliyor olabilir. üç. Bazı figürler kırbaçlanıyor, diğerleri dans ediyor, bazıları ise trans halinde.
Dünkü rehberimizin dediğine göre şu taşlar böyle eğri olunca, bunlar da düz olunca depreme karşı daha dayanıklı oluyormuş. Bütün yapılarda bunu kullanıyorlarmış. Bu sayede ayakta kaldığını iddia ediyor. Bu bilgiyi biz niye bilmiyoruz?
Misteria, Villa Misteria'dan çıktıktan sonra mezarlar yoluna giriyorsun. Burada antik Romalıların mezarlarını göreceksin. Bazıları lahit şeklinde. Şunlar galiba.
Evet.
Şunlar.
Bazıları lahit şeklinde.
Bazıları ise küçük tapınak gibi inşa edilmiş.
Evet.
Mezar taşlarında Latince yazıtlar dikkat çekicidir. Ölen kişinin kimliği, sosyal konumu, mesleği ve bazen yaşadığı trajediler yazılıdır.
Evet, hakikaten dikkat çekiyor.
Roma'nın mezarları şehir dışında konumlandırılmıştır. Çünkü dinsel yasaklara göre ölüler şehir surlarının içine gömülemez.
Bak bu da ilginç bilgi. Ortamda satabilirsiniz. Romalıların mezarları şehir dışındaymış.
Porta Marina. Sen şu anda Villa dei Misteri'den çıkıp Porta Marina yönüne ilerliyorsun. İçeri gir. Kapının içinden geçtiğinde sağında ve solunda taş tekerlek izleri olan caddeye çıkarsın. Bu antik Via Marina'dır.
Evet, taş tekerlek.
Bu yol seni doğrudan Pompei Forumu'na götürür.
Nasıl yani, bu taş tekerlek eski miymiş?
İki, yol üzerindeki yapılar. Terme Suburban hamamlar. Hemen girişin sol tarafında yer alır. Sıcak, soğuk ve ılık su havuzları, soyunma odaları, apodyterium ve ısıtma sistemlerini görebilirsin. Mozaik zeminleri ve bazen müstehcen figürleriyle ünlüdür.
Ay, kaçırdık oraları.
Bazı dükkanlar ve hanlar, yol üzerinde küçük odacıklarda fırınlar, şarap dükkanları ve han kalıntıları göreceksin. Bu alanlar Pompei'ye giren tüccar ve yolcuların ilk uğrak noktasıydı.
Şurada bir fırın var. İlk pizza fırını bu olsa gerek. Bunlar nedir anlayamadık. ChatGPT şu anda düşünüyor. Gerçekten çalışıyorlar ya. Şu topraktan biraz istesem ayıp olur mu acaba? Şu arkadaki de Vezüv'müş. Her şeyin suçlusu o. Google Map antik Pompei kentinde bile çalışıyor kardeşim ya. Gitmek istediğimiz yeri söyledik. Tarif verdi. Ama vardığınızda kapalı olabilir dedi. Zaten kapalı olduğunu biliyoruz. iki bin yıl önce kapanmış. Burası da tavernaymış. Bu da kapalıdır. Buradan geldik ve geçit dolan gel dedi. Dolandık geldik. Burası antik genelde masaj salonları. Duvardaki resimler menülermiş. Pozisyonları görebiliyorsunuz zaten. Çoğunluk pozisyon gösteriyor. Taş yataklar. Evet, en ilginç yerlerden biri de burası. iki bin yılda hiçbir şey değişmemiş pozisyon olarak gördüğünüz gibi. Burası da bir hamammış. Adamlar tek yaptıkları şey sevişmek ve yıkanmak. Pompei'nin yarısı hamam, yarısı başka bir şey.
Beş. Yarım saatimiz var.
Son bir durağımız kaldı. Arabayı dört saatliğine otoparka koymuştuk. Üç buçuk saat geçti. Otoparkçı başında bekliyorsa sıçtık. Yetişemeyiz yarım saatte. Gel, evet. Burası Fugitive Garden. Geçen sefer yağmur altında koştura koştura buraya getirmişlerdi bizi. Şimdi daha sakin göreceğiz. Pompei'de lavların altında kalıp can veren insanlar bunlar da. Bütün vücutları lavlarla kaplanmış. Sonra vücutlar çürümüş. Lavların içi boşalmış. Arkeologlar lavların içini alçıyla doldurup bu heykelleri elde etmişler. Söylenen hikaye bu. Doğru yalan bilmiyorum. Camda çok yansıma var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, Pompei gezimizi bitirdik. Arabaya doğru gidiyoruz. Çıkışa doğru gidiyoruz. Tülin hatıralıklarını aldı. Burası yine mezarlar herhalde. ChatGPT'nin anlattığı gibi şehrin dışına kuruluyormuş Roma'da mezarlar. Bunlar da büyük insanların mezarları. Yazıtlarda ne iş yaptıkları, ne zaman öldükleri vesaire vesaire yazıyormuş. Latin harfleriyle, alfabesiyle yazılmış. Ay konuşamadım, anlayın işte.